Arkadaşlar bugün Opel Nescar'dayız. Şöyle bir göstereyim size Opel Nescar'ı. Bugün arkadaşlar bir sürü video çektim. Ee, şimdi artık bu açılış olacak. Yani hepsinin açılışını yaptım ama ortak bir açılış yapmak istedim buradan. Sesim geliyor mu? Arkadaşlar şu anda e, çektiğim bütün araçlar adına konuşuyorum. Opel Corsa, Opel Grandland X, Opel e, Crossland, Opel Insignia, Opel Combo, Opel e, bir tane daha var şu köşedeki, adını bilmiyorum, şu içerideki. Bunların bütün hepsi adına açılış yapıyorum arkadaşlar. E, tekrar hepiniz hoş geldiniz Opel Nescar'a. E, baştan söyleyeyim, e, baştan belirt-, belirteyim arkadaşlar. Opel Nescar'a video çekmeme izin verdikleri için çok teşekkür ederim. Çok sağ olsunlar. Ben içeriye geçiyorum arkadaşlar video çekmeye. İyi seyirler dilerim hepinize. Bakın girişte bu şekilde. Arkadaşlar Opel Nescar'dan herkese merhaba. Bugün yanımızda Combo var. Konuğumuz Combo. En son hatırlarsanız başka bir ticari tanıtmıştık ve bayağı bir ilgi gördü. Onun için yine bir ticariyle devam ediyoruz. Şu an Opel'deyiz ve Combo ile başlıyoruz. Önce size anahtarını göstereyim. Şöyle bir anahtarı var. Belli oluyor olur. Belli olsun. Arkadaşlar şöyle bir anahtarı var. Şöyle direkt göstereyim size. Hem önünü hem arkasını. Yine klasik şey, kilit açma, kilit kapatma. Şu ne olduğunu bilmiyorum. Bu da ışıkla <laughs> alakalı bir şey galiba. Burada diğer yüzü. Böyle bir şey gördüğünüz gibi. Anahtar budur. Şimdi gelin içerisine bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi ön tarafından mı, içinden mi, dışından başlayalım ya. Dışından bakın, yandan göstereyim. Bu bakayım. Bu alt paketmiş ya. Şimdi bir dakika, hemen yer değiştiriyoruz. Ama içini buradan göstereyim ya. Çünkü buradan biraz ışık alıyor. Şimdi arkadaşlar dışı diğerine bakayım. Buraya bakayım. Şuradaki biraz üst paketi. Dışında bir farklılık sadece arkadaşlar. Bu jant, bu kapaklı geliyor. Onlar hazır e, alüminyum jant geliyor. Burası yine aynı, buradaki siyahlık. Bakayım, farklılık yok arkadaşlar. Üst paketiyle. Arka tarafı da aynı şekilde. Yine bir arka tarafında da farklılık yok. Bunun da burası büyük ihtimal açılıyor. Evet. Buradan bakacak olursak burada da pek bir farklılık yok. Mesela böyle bir jantını göstereyim. Kapaklı olsun. Michelin lastiklerle geliyor. Combo Life. Bakın burada sensörleri var. Arka park sensörü. Görüyorsunuz.
Rengi güzel. O yüzden biraz buna hemen geldim. Hemen şeyin yanında diye, bir de e, gün ışığı aldığı için daha net gözükür diye. Ön tarafına bakalım biraz da. Farlarını görüyorsunuz. Biraz net çekeyim de. Bilgiden ziyade görmek istiyor insanlar. Bakın böyle. Izgarası bu şekilde. İçinde şöyle bir tırtıklı bir yapı var. Altıgen olması lazım. Bir değişik bir hava katmış. Ben ilk defa görüyorum. <laughs> Şurada Opel yazısı var. Bunu da ilk defa görüyorum. Altta sis farı var. Altta şey devam ediyor. Öyle. Bu sis farının olduğu yeri niye acaba böyle yapmışlar plastik? Bilemedim. Değişiklik olsun diye herhalde. Şöyle içine bakalım. İçi kapalı. Açın kapıyı. Kilitli araç. Evet arkadaşlar. Bunu açabiliyor muyum? Açamıyoruz. Arkadaşlar bu tarafına bakacak olursak şöyle oturayım da anlatayım size. Ee, otomatik camı var yine burada. Yani açılır kapanır. Tam açılır bilmiyorum ama. Burada krom kaplama, kapı açma düğmesi var. Burada küçük bir saklama alanı var ama yine küçük bez bez falan koyabilirsiniz. Buraya rahatlıkla iki üç tane şişe koyabilirsiniz. Özellikle bir tanesini şöyle bir buçuk litre koyabilirsiniz. Sığacaktır. İçeriye girersek şöyle şurada bir bir gözümüz var. Ticarilerin göz bebeği gözümüz. Burası da açılıyor galiba. Açılması lazım, evet. Açılıyor. Garanti belgesi içindedir. Atmayınız diyor arkadaşlar, atmayın. Burada bir bardaklık yerimiz var. Burada hava menfezimiz var. Burada da var yine hava menfezi. Bakayım buralar yine tam yumuşak değil ama tam böyle bence bakayım. Biraz sert ama sert plastikten birazcık. Bakayım buralara. Buralar da aynı şekilde. Burası da yine sert plastik. Şurada bir kumaş bir detay var. Onun haricinde sert plastiklerden oluşuyor. Böyle bir ekranımız var. Diğer ticarilerden de aşina olduğunuz. Böyle bir direksiyonumuz var. Direksiyon diskli geliyor. Start stopumuz var. Burada tuş takımı böyle. Bakınız. Şöyle biraz daha uzaktan göstereyim. Daha böyle düzgün gözüksün. Direksiyonumuz böyle. Kadranımız böyle bakınız.
Orta kısmı böyle e, boş bırakmışlar. Bazı ticariler burayı tamamen dolduruyor. Burası da yani bu markamızda böyle boş bırakmayı tercih etmiş. Yani insanın insan değişir, herkesin isteği farklıdır tabi. El frenimiz bu şekilde. Böyle bir kol dayanağı var. Ama şoför koltuğunun var. Şuraya bakacak olursak burada boş, herhangi bir aynadır, e, ışık falan yok maalesef. Buradan ışıklarını ayarlayabiliyoruz. Bilmem ne. Klasik burası zaten. Buraya bakacak olursak burada bir küçük aynamız var. Bakın ışıklı, ışıklı, ışıklı yanıyor bunun çalışırken. Kapatalım. Üst tarafta bir gözümüz var, saklama alanımız var bakınız. Yine bir şeyler sığar yani. Evet, kitap mitap. Ticari sonuç olarak bu. Böyle şoför mahalline bakacak olursak buradan böyle gözüküyor. Kumaş koltuklar arkadaşlar. Bakalım multimedyamız açılacak mı? Açılsana, açılmadı. Dörtler çalışıyor. Çok iyi. Tuş takımı burada, bakın burada güzel yapmışlar. Dikkat çekiyor yani. Bu arada burada da dört camı otomatik hani kullanabiliyorsunuz. Elinizle buradan kontrol edebiliyorsunuz tek yerden. Şimdi arka yaşam alanına bakalım. Bakın bunu yatırmışlar. Bu böyle yatıyor arkadaşlar. Tamam mı? Yine aşağı yukarı düz bir zemin oluyor burada. Evet. Gerçekten çok da böyle sıkıntılı bir şey değil. Gerçekten bayağı bir düz zemin oluyor. Bunu böyle kaldırabiliyoruz. Kaldırıp böyle koyabiliyoruz. Ama şu olduğu için biraz sıkıntı yaratıyor. Dik bir şey yapıyor yani size. Şöyle göstereyim. Şöyle durmak zorundasınız. Bu yeni yeni tip artık ticaretlere gelmiş. Sıkıntı olabileceğini düşünüyorum. Çünkü artık hepsi böyle yapıyor. Yani bu siyahlı bir paravan hepsinde oluyor. Yani biraz dik gidiyorsunuz ama öyle şeyiniz de yok yani. Bakın ortası iyi yani, öyle bir rahatsızlık vermez. Ticari sonuç olarak arkadaşlar bundan böyle bir e, binek araç konforu beklemeye gerek yok. Bu arada şurada farklılık geldi bana. Benim ben ilk defa gördüm yani. <laughs> Bilmiyorum, görenler vardır. Cam açma kapama düğmesi burada yukarıda bırakılmış. Aşağıda veya şurada değil. Değişiklik olmuş bence. Burada tutma yerleri var. Burada da aynı şekilde. Arkadan da böyle gözüküyor ön taraf. Cam tavanımız yok maalesef. Bu alt bir paket olduğu için. Şaft elimizde zaten ticarilerden az çok biliyoruz, çok fazla yok. Bazı ticariler böyle burası dümdüz olur ama bununki mesela o, e, bagaj tarafı yüksekte kalmış. Oturma tarafını biraz da indirmişler ve düz bir zemin sağlamaya çalışmışlar. Bu güzel olmuş bence. Burayı kapatalım. Bunu da kapatalım. Bagajı açalım. Gel abi. Ah, Aa, açılsana. Açılmıyor ya, bir dakika. Arkadaşlar bagaj için buraya geçtim. Bagajı gayet geniş. Normal bir ticarette olması gerektiği kadar. Bakın burada da e, önceki ticarimizdeki gibi çift bölmeli yerimiz var. Hani e, buradan buraya da alabiliyoruz. Öyle bir sıkıntımız olmuyor. Yine önceki ticaretimizde de gördüğümüz saklama alanı var. Burası da yine aynı on kilo. Buraları güzel yapmışlar. Bir iyi düşünülmüş yani. Kim başlattı bilmiyorum ama güzel yani. İki tane aydınlatması var. İki taneydi. Aa, bir taneymiş. <laughs> Bir tane burada aydınlatması var. Ekstra bir çıkış falan yok. Sadece şurada bir gözümüz var. Burada kancalarımız var arkadaşlar. Bir de orada tamir kiti falan var burada. İlk yardım şey, altında tamir kiti vardı büyük ihtimal. Kapatalım. Camını açmaya çalışalım. Camı açıl. Evet, <laughs> bu camını da açtım. Onu da göstereyim. Bu da böyle açılıyor. Artık yeni ticarilerin çoğunda var. Hatta hepsinde var diyebiliriz. Bu güzel oldu bence bu şekil. Hani buradan eşya alıp koymak. Çünkü bu burası zaten sabit tuttuğu için içindeki çoğu eşyayı düşmemesi için üstten direkt alacağınızı alıp ihtiyacınızı alıp tekrar kapatabiliyorsunuz. Bu gayet iyi düşünülmüş bir detay yeni ticariler için. Böyle direkt kapanıyor, herhangi bir şey yok. Bu kadar. Şimdi bakalım, orada fiyat yoktu, burada fiyatı var. Buradaki fiyata bakalım. Arkadaşlar bakın. Bunun fiyatı iki yüz elli beş bin T L'ymiş. Bu üst paket bir araç. Bakın jantlarından bilirsiniz. Elegance paketiymiş. Orta paket olması lazım bu. Ee, şöyle hemen göstereyim size. Ben hiç okumayayım direkt. Kendiniz gözlerinizle görün. bir beş turbo dizel yüz otuz beygir bir araç. üç yüz Newton metre torka sahip. sekiz ileri otomatik şanzıman varmış. dört nokta dört yakıt tüketimi gayet iyi. Dizel bir araç. O ekstra size sana söyleyebileceğim ne var? E, bunda evet, bunda bakın cam tavan varmış. Öncekinde yoktu. Bunda böyle bir cam tavan var, perdeli. Önceki ticarimizden <laughs> bilecek olursunuz, bileceksiniz. Burada yine, bu orada yoktu galiba, hatırlamıyorum, tam dikkat etmedim. Burada yine böyle yerimiz var, saklama gözümüz. Burada da yine bardaklığımız var. Buraya bakacak olursak burası da aşağı yukarı orayla aynı, bir pek farkı yok. Sadece işte donanım özelliklerinde bir farklılık var. Bu bir üst paket olan onun. Size ekstra ne söyleyebilirim burada olan? E, yüz seksen derece diyor. Panoramik geri görüş kamerası varmış ekstra. E, panoramik cam tavanı var. Ondan sonra Yani ekstraları söylüyorum size. Alaşımlı jantlar alaşımlıymış. Kör nokta uyarı sistemi, yorgunluk tespit varmış. Trafik işaret tespit varmış. Yaya tanıma özelliği varmış. Ön çarpışma ikazı varmış. Şerit koruma, şerit ihlal uyarı sistemi varmış. Bunlar ekstra olanları söylüyorum arkadaşlar. Klasik hepsi var zaten. Diğer şeyleri biliyorsunuz artık. Karartılmış arka camları varmış. Ön sis farları var zaten. Bu da okey. Hız sabitleme varmış. Uzun far asistanı varmış. Yağmur sensörü varmış. Işığa duyarlı iç dikiz aynası varmış. Yani ekstra söyleyebileceğim bunlar. Diğer şeyler zaten çoğu araçta aynı. Hani artık klasik geliyor. Aracımız iki yüz elli beş bin T L bu. Diğerinin fiyatını bilmiyorum. Onu ben yazarım. Onu anlatırken. Son kez şöyle bir dışarıdan göstereyim ben bunları size. Bakın. Şöyle yakından bakalım abi isterseniz. Burada da Michelin geliyor. Burada alt kısımdaki yeri de aynı kullanmışlar. Belki böyle olabilir diye. Çünkü ticari biliyorsunuz. Buraya bir değişiklik yapmışlar. Şimdi fark ettim. Çukur geliyor. Buradan böyle bir yukarıya geliyor. Çukurlaşıyor birden, bir dik tepe gibi bir şey oluyor. Bir de değişik hava katmış. Direkt şey, e, tekerlek hizasına göre gitmiş. Bir değişiklik hava katmış yani. Bunun önünden bakacak olursak böyle net bakın, daha net gözüksün. Bakınız. Yani gayet güzel bir araç. Fiyatlarını söyledim arkadaşlar. Eksik varsa, sormak istediğiniz varsa aşağıda belirtebilirsiniz. Benden bugünlük bu kadar. Diğer araçlar çekeceğiz şimdi. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğendiyseniz beğenme tuşuna, daha fazla isterseniz aşağıda belirtebilirsiniz gitmemi istediğim bayi, istediğiniz bayileri. Sorunuz varsa aşağıya belirtebilirsiniz arkadaşlar, cevaplarım. Bugünlük de bu kadar. Combo konuğumuzdu. Görüşmek üzere.